%10'a geriledik kendi küçük bütçemize rağmen. Ve bu şartlar altında herkes, bütün emekliler, burada emekliler var mı? Bir göreyim emekli. Emekli olmayan yok. Bayram ikramiyesini bekliyordu. Bu bayram ikramiyesini hatırlayalım, hatırlayalım. 2015'te Cumhuriyet Halk Partisi önerdi. 2015'te önce 7 Haziran'da ‘Veremezsiniz’ dediler. 1 Kasım'da yani 7 Haziran seçimini kaybedince ‘Biz de vereceğiz’ dediler. Biz bir asgari ücret diyorduk. O zaman 1450 liraydı herhalde asgari ücret. 1000 lira verdiler, biz itiraz ettik. Bir asgari ücret kadar olacak dedik. Bu kadar dediler. O gün verdikleri para asgari ücretin %62'siymiş. Yani bugünkü hesaba vurursan 13.700 lira değerindeymiş. Bugün emekli bayram ikramiyesini 4.000 lira yaptılar. Ve Erdoğan'a biraz daha arttıramaz mısın diyene daha ne arttıracağız, neyi ne yetmiyor dedi. Oysa bugün bu 4.000 lira asgari ücretin %18'i. İlk verildiğinde CHP %100'ünü verelim dedi. Bunlar 62'sini vermişlerdi. %18'e gerilemiş. Buradan dün söyledim. İlk verildiğinde 1000 lira 25 kilo alıyordu dana kıyma. Şimdi 4000 lira alıyor 5 kilo dana kıyma. 25 kilo dana kıyma alan bayram ikramiyesinden 5 kilo dana kıyma alan bayram ikramiyesine geriledi emekliler. Burada ilk kez yaptığımız hesabı söyleyeyim. 1000 lira ilk verildiği 2018'de 33 kilo hurma alıyormuş başkanım. 33 kilo. Şimdi 4000 lira 6 kilo hurma alıyor. 33 kilo hurma alan ikramiyeden 6 kilo hurma alan ikramiyeye gerilettiler. Ve büyük bir gelir adaletsizliği var. İktidar 15.400 liralık milli gelirle övünüyor. Doları düşüktü. Dolar düşük tutulunca bağlı olarak birazcık milli gelir arttı. Ama Türkiye'de hepimizin gelir ortalaması 15.400 lira diyor. Emekliye verdiği, 4 milyon emekliye verdiği en düşük emekli aylığı 4750 dolar. Nerede 15.400 dolar, nerede 4750 dolar? Diğer büyük haksızlık da 100 lira vergi alıyorlar. 66 lirasını bunun herkesin ödediği dolaylı vergiden alıyorlar. Dolaylı vergi dünyanın en adaletsiz vergisi. Karşıdaki mandıraya fabrikatör giriyor, arkasında fabrikanın bekçisi giriyor. Fabrikatör de peynir aldığında aynı vergiyi veriyor, sucuk aldığında aynı vergiyi veriyor.
Kapıda çalışan bekçi de aynı vergiyi veriyor. Karşıdaki benzin istasyonuna dünyanın en pahalı jipiyle giriyor adam. Doldur mazotu diyor, aynı vergiyi veriyor. Külüstür bir 1986 model Massey Ferguson traktörle giriyor çiftçi. O da mazota aynı vergiyi veriyor. Vergilerin %66'sı zengin fakir ayırmayan en adaletsiz vergi türü olan sizin elektrik parası öderken, su faturası öderken, markette alışveriş yaparken ya da çocuğunuzun okuldaki harcamalarına para öderken ödediğiniz vergi türü herkese eşit. Sonra geri kalan %20 maaşlarınızdan kesiliyor ele değmeden. Etti mi sana %86? Geriye %14 kalıyor kurumlar vergisinden alınan vergi. Yani zengin şirketlerin, patronların, holdinglerin verdiği vergi %14. Yani bu o kadar adaletsiz bir sistem ki alması gerekenden değil, almaması gerekenden vergi alan bir sistem var. Bunun için de biz buna sonuna kadar itiraz ediyoruz. Ramazan ayı adalet ayıdır. Tokun açın halinden anladığı aydır. Ama maalesef ülkeyi yöneten toklar ülkede oy aldıkları, aç bıraktıkları insanın halinden anlamıyorlar. Ben Ramazan'da diyeceğim bundan ibaret. Küfür duyuyorum, cevap vermiyorum. Hakaret işitiyorum, cevap vermiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar, ben onları değil, sizin sesinizi duyuyorum. Yeni Mahallenin sesini duyuyorum. 31 Mart'ta olduğu gibi şimdi de bir büyük zafer kazanmanın yolu memleketin gerçek sorunlarını konuşmakta. Bu memleketin açlık sorunu var, yoksulluk sorunu var, işsizlik sorunu var. Bu memleketin gerçek sorunlarını konuşuyoruz. Bunun için de bir yola çıktık. Başka şeyler konuşulsun isteyene karşı seçim sandığını istiyoruz. Adayımızı belirlemek için 23 Mart'ta ön seçimimizi de yapıyoruz. Bütün yeni mahallelileri de 23 Mart'taki seçim bayramına, demokrasi bayramına, demokrasi şölenine davet ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Başkanınızı çok seviyoruz. Yeni mahalleye sahip çıkmaya, Fethi Başkan'a sahip çıkmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, baba ocağına sahip çıkmaya devam edin. Sağ olun, var olun.